Arkadaşlar, diğer Dogday kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Emir. <clears throat> Biraz boğazım şey olmuş. Neyse. Minecraft oynayacağız. Hadi bakalım. Koyun var. Biraz koyun. Yok yok. Ağaç bulmamız lazım derken ağaç bulalım. Şurada bir ağaç var gördüğünüz gibi. Bu birinci bölüm arkadaşlar. Hızlıca arkadaşlar. Minimum hızla. Minimum hızla. Hızlıca. Bir tane. Bayağı çok biraz burada. Bu dünyamızın birinci bölümü. Sezon sezon da yapacağız arkadaşlar. Evet, hızlıca. Evet, bu kadar yeter. Burada bir at var. Tek oynamak da güzel. Sen bana deri vereceksin mi? Dur bir, deri vereceksin mi? Verdi mi verdi yani. Hızlıca.
Çok güzel. Domuzcuk git buradan. Oo, kırıldı kırılacak. Abo. Ne bekliyorum ki şimdi ben? Aha. Zombi var orada. Oho. Çok fazla çıkınca sinir oluyorum bak ben. Daha fazla almıyorum, ben ürktüm buradan. Buradan kısa sürede kaçalım. Evet, çık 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 çık. Ben bundan kaçayım. Arkadaşlar olabildiğimizce hızlı yapmamız gerekiyor. Bir yandan da şeye gideceğim. Brawl Pass. Yani Brawl Stars'tan onu almaya gideceğim. Büyük ihtimalle.
Uy. Bu nasıl bir at böyle? Abicim bir rahat ihtiyacım vardı vallahi. Aslında hiçbir şey öldürmem. Sadece ihtiyacım vardı. Özür dilerim. Çok büyük bir maden. Çok. Ölüyor muydum? Yani. Evet düştü. Yok, benim buraya <laughs> çıkacak cesaretim yok. Yok, ben almıyorum. Bak şurası olabilir. Ama şurası düzgün bir yere benziyor. Selam diyerek girelim. Selamünaleyküm. Burada zombi varmış. Hı? Ya ben buradan çıkarım. Bakalım gitmemiz lazım. Ben şuradan gideyim. Burada beni haça bitirebilirler. Ben bir gideyim. Bak ya. Deri oldukça toplayacağım. Çünkü setler yapmamız lazım. Fullememiz lazım. Lazım aşırı çok oluyor. Lütfen deri. Teşekkür ederim. İlla çiğ yemem lazım. Hiç doyurucu değil.
Burada neden bu kadar çok şey var? Neyse. Ete ihtiyacımız var. Bak koyuncuk, seni kesmem lazım. Gel bakalım. Ben hızlıca bir yandan akşam oldu. Ben şöyleden evet. Ne yapacaktım ben, ne yapacaktım, ne yapacaktım? Bir tane bundan, bir tane de bundan yapalım. Buraya yatağımızı koyduk. Şuraya bir şey koyduk. Şu an kömür koy. Ve bunu koy. Ve nedir? Şöyle. Evet, şu an gün batımına doğru izliyoruz. Evet arkadaşlar. Saat kaç? 18. Evet. Geceye doğru oldu. Evet, yattım. Çok güzel. Hiçbir şey görmedim. Güzel. Zaten rüya görmeniz de gerekmiyordu. Evimi bence buraya yapayım. Bence de güzel güzel. Bence dekorasyon mu? İyi. Sadece birazcık daha kasmam gerek. Merhaba domuzcuk. Evet, orada inek gördüm. Gelin bakalım inekler. Sizi kesmem lazım bak. Hiç öyle bana bakma. Anlayacak. Yakınımızda. Evet, ben şöyle. Ya 45 tane mükemmel mükemmel. Ben şöyle yapmaya başlayayım.
Şu an inek gibi işim yok. Öyle bakmayacaktı. Kolaya kaçmayalım. Üf, üf. Her zaman sıra sıra bir şeyler yapıyorum ya, çok kötü oluyor ya. Çok da sinirleniyorum ya. Ne yapacaktım ben onu da unuttum. Ya. Bu değil, bu değil, bu değil. Yeter. Doğru, ben şey yapacağım. Hiç yapamıyorum, hiç yapamıyorum. Kürek. Evet, ne doğru. Evet arkadaşlar, çok fazla uzun dakika olduğu için ben burayı durduracağım. Yapıp geleceğim. Arkadaşlar <clears throat> bunları yapana kadar bunları giydik. Tamam.
Yemeklerim burada. Bir yandan da yemeklerim var. Ama arkadaşlar işte cam böyle oldu. Canım çıktı bunu yapana kadar arkadaşlar. Sadece bu. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum ve bye bye.